Merhaba arkadaşlar. Yine kuantum fiziği deneyiyle karşınızdayız. Bu hafta kuantum fiziğin en temel deneylerinden olan atomik tayf spektrumuna bakacağız. Atomik tayf dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bir gazı herhangi ya da bir elementi bir yüksek elektrik alana koyarsanız bu ne olur? Deşarj olur. Deşarj olduğunda elektronlar bu atomun içinde üst seviyeye uyarılır ve aynı zamanda da uyarılan elektrona ne olur? Temel enerji seviyesine döndüğünde burada bir ışık saçılır ve bu saçılan ışık spesifik bir dalga boyundadır ve her element için ve yani ya da her atom için farklıdır. Ve bu bize her atom için bir atomun imzasını verir. Buna da biz atomun spektrumu diyoruz. Şimdi burada bu sefer neye bakacağız? Civan'ınkine bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir düzeneğimiz var, spektrometremiz var. Şuradan bakarsak şu yanan lambamız, hocam üstten de gösterebilirsiniz. Daha net görünüyor. Evet, şurada civamızı şöyle turkuaz rengi bir şeyimiz var. Şuradan daha net şey görünebilir. Aa, görünüyor mu hocam? İstersen şuraya gelin, daha net görünüyor. Şöyle bakarsanız şu içeriden evet turkuaz rengimiz var. Turkuaza yakın mavimsi. Orada ne oluyor? Civa atomu orada deşarj olmuş ve ışık saçıyor. Tabi bu birçok rengin karışımı olduğu için bu renkte görünüyor. Ve burada bir tane kolimatörümüz var. Kolimatör şurada küçük bir aralık açarak oradan ışın girmesini sağlıyor. Oradan da aynalarımızla şeyi doğrultuyoruz ve lensler var içinde. Daha sonra şurada şu gördüğünüz kırınım ağı. Burada kırınım ağı dediğimiz nedir? Birçok küçük küçük yarıktan oluşan şeydir bir sistem. Burada ne yapıyor? Spesifik bir dalga boyunu farklı bir açıda kırarak bizim burada teleskopumuzla gözümüzde şurada baktığımızda, şimdi gözle görebiliyoruz ama siz bakarsanız evet şurada net bir şekilde, şimdi en sağdan baktığınızda şu anda şey görünüyor, mavi, şey mor, mora yakın bir renk. Orada çizgimizi görebiliyoruz. İkinci şöyle sola doğru gelirsek, evet o da mavimsi, biraz daha açık mavi. Biraz daha geçersek şöyle, şöyle. Bu da nedir? Tabii biz gözümüzle baktığımızda daha net görüyoruz ama kamera biraz daha işi zorlaştırıyor. Yeşil bir renk, yeşil bir çizgi göreceksiniz. Bu nedir bizim? Evet. Şimdi daha üçünü beraber görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim civamızın spesifik çizgi spektrumu arkadaşlar. Şöyle biraz daha odaklanırsak belki. Evet, şu şekilde şu yeşil net bir şekilde görüyorsunuz.
Evet, şöyle. Şimdi bu, tabi biz kamerayı ne olur? Gözümüz gibi algılıyoruz. Oradan bakıyoruz. Şu sağdaki de nedir?
Mavi ve mor.
Evet, mavi ve mor. Şimdi burada bunları biz nasıl hesaplayacağız dalga boylarını? Şimdi spektrometremiz şuraya bakalım. Şimdi biz döndürüyoruz bunu, tabi belli bir açıda bu. Her dalga boyun şu açıyla görüyorsun. Mesela şu anda kaç derecede? Şöyle biraz daha dik tutarsak hocam. Heh. Yaklaşık sıfırı üst üste bindiğinde nedir? 20, 20, 20, 20, 16. Pardon 15. 16 derece gibi. Tabi bunu biz spesifik olarak her çizginin üstüne gelip bunun derecesini ölçeceğiz arkadaşlar. Ve size o verileri vereceğiz. Bu hafta sadece bir genel bir görsel olarak veriyoruz. Bunu analizini sonra derste yapacağız. Burada amacımız size bu spektrumu göstermek. Burada bu civa içinde arkadaşlar helyum da var. Helyumu da hemen takalım, onun en azından rengini görsünler. Spektrumumuzu göremezsek de şöyle. Şimdi şunu çıkarayım. Şimdi bu arkadaşlar bir de spektrumlar tabii ki gözle görünen bölge var. Bir de gözle göremediğimiz kızıl ötesi ve mor ötesi olmak üzere. Biz şu anda size gösterdiğimiz mor, mavi ve yeşil çizgiler görünür bölgede olduğu için gözle görebiliyoruz. Tabii bunun kızıl ötesi çizgileri de vardır. Veya mor ötesi çizgiler de. Şimdi şuna bir bakalım. Bakalım şeyimizin şu helyum lambamız. İçinde helyum gazı var. Evet, şöyle bakarsanız şöyle göstereyim ben size. Evet, bunun rengi ne kadar farklı görüyor musunuz? Çünkü yaydığı ışıklar farklıdır. Biz burada neyi görüyoruz? Mesela beyaz ışığı düşünün. Beyaz ışıkta ne vardır? Bütün renklerin toplamı ne diyoruz? Biz beyaz diyoruz. Yani bütün dalga boylarında görünür bölgede o ışıklar saçılıyor ve beyaz görüyoruz. Burada ise mesela helyumun spesifik çizgileri var. Bunların birleşimi şöyle hafif sarımsı değil mi? Sarıya yakın, böyle çok da şey değil. Zaten güneşin rengi helyuma daha yakındır. Çünkü hidrojen ve helyumun karışımından biliyorsunuz büyük çoğunluğu hidrojen ve helyum elementi vardır güneşte. O yüzden onu görüyoruz. Bak şimdi civayı da takayım hemen aynı anda aradaki farkı görün. Şöyle daha net. Görüyorsunuz bak şu civa. Civamız burada. Onun yaydığı ışığı görüyoruz. Burası da helyum. Şimdi helyumun spektrum çizgileri tabii ki farklı görünecektir arkadaşlar. Şöyle şey yaparsak bakalım. Görünüyor mu? Bir saniye ben görünmüyor.
Görünmüyor hocam.
Tamam. Onu tabii ayarlamak lazım. Şu anda ben aslında mor, yeşil görünüyorum. Çok ışığımız da var.
Şimdi şurada bir sarı var. İsterseniz bir bakın hocam. Şöyle. Helyum için bu. Evet, şurada net bir sarı bir çizgi görüyorsunuz. Bu helyumun nedir? Evet, çok net. Siz de görüyor musunuz?
Evet hocam.
Şimdi buradan biraz daha gelirsek şöyle. Şöyle ben geleyim. Şu tarafta. Şurada bir yeşilimiz var. Hı. Şöyle, evet. Yeşil çizgiyi de görüyorsunuz değil mi? Biraz böyle bulanık çıktı ama bu. Yeşil biraz daha net değil. Evet, şurada yeşil arkadaşlar. Şu anda görünüyor değil mi? Tabi burada gözümüzle şey yaptığımız için. Evet, mor da var ama mor çok sönük. Göstermeye çalışayım bunu da size. Evet, şurada moru görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da 3 tane görünür bölge çizgimizi gördük. Tabi bunun hesaplamaları önemli. Hesaplamaları da şuradan yapacağız. Onları biz sonradan vereceğiz. Biz ne dedik şimdi dalga boyunu bulmak için 1 bölü lambda Rydberg formülü dediğimiz R. Şimdi 1 bölü N F eksi 1 bölü pardon N F bu N I. İlk ve son seviyeler, buradaki n'ler nedir? Kuantum sayısı arkadaşlar. Şimdi şöyle atomu düşünün. Şu pozitif bir protonumuz var. Protonun etrafında nedir? Şöyle Bohr atom modelini düşünün. Şöyle. Şimdi n eşittir 1 temel seviye. N eşittir 2, n eşittir 3. Şöyle n eşittir 3 bu gidiyor. Bunlar burada ne var? Elektronlarımız var. Elektronlarımız ne oluyor? Burada dolanıyor. Tamam mı? Yani burada elektronlarımız var. Şöyle. Burada elektron var. Tabii bu ideal bir düzende. Normalde modern fizikte, kuantum fiziğinde nedir? Aslında bu elektronlar bulut halindedir. Biz burada sadece gösterim yapmak için elektronlar bulut halinde ve Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bunlar belli yerleri tam olarak net değil. O yüzden bulut halinde her yerde belli bir olasılıkta bulunuyor. Biz burada idealleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir elektron N2'den N1'e geçecek arkadaşlar. Burada ne olacak? Delta E eşittir E son eksi E ilk. Şu arada ne olacak? Bir enerji farkı. Bu enerji farkı da Einstein bağıntısından hatırlıyorsunuz. Biliyorsunuz E eşittir H nü. Tamam mı? Burada şu spesifik kesikli, zaten kuantumun kelime anlamı biliyorsunuz kesikli. Bu kesikli enerji seviyeleri, o gördüğümüz tek çizgilerin nedeni çok net, bariz, keskin çizgiler çok spesifik bir dalga boyuna denk geldiği için net bir şekilde spektrumumuzda görüyoruz. Yani normalde gökkuşağı renklerini hatırlarsınız nasıldır? Şöyle kırmızıdan başlar, turuncu, sarı, kırmızı, mavi, mor şeklinde ve devamlıdır. Yani bu şekilde net çizgiler görmezsiniz gökkuşağı rengini. Çünkü orada bütün beyaz ışığının karışımı vardır. Ama burada spesifik elementler olduğu için o elementlerin kendine has enerji seviye geçişleri olduğu için orada onu görüyoruz. Buradan da şu bu Rydberg formu tabi spesifik bunların Rydberg sabitimiz var. Burada nü eşittir nedir? C bölü lambda. Buradan biz enerji farklarından H, burada H Planck sabiti, nü frekans, C bölü lambda koyarsanız burada eğer biz lambdayı biliyorsak C sabittir, ışık hızı.
C sabit.
Burada H Planck sabiti, C de ışık hızı.
Sabit.
Bunlar bellidir. Lambdayı da bulabiliriz. Ve burada biz ne yapıyoruz? Bu lambdayı spesifik olarak buradan ölçebiliyoruz. Tabii nasıl ölçüyoruz? Şuradan ikinci bir formülümüz var. Ne dedik biz? Bragg yasasını duyuyorsunuz. N lambda eşittir D sinüs theta. Bu D spesifik kırımın ağındaki her çizgi arasındaki mesafe. Sinüs theta şuradan açıyı çeviriyoruz arkadaş. Açılardan buluyoruz tetaları. Burada n de şimdi normalde ne olacak bu? Belli mertebelerde yansıma. Mesela bu n eşittir. Yine tam sayıdır. N eşittir 1, 2, 3 gidiyor. Burada da zaten bu farklı. Bu kuantum sayısı burada mertebedir arkadaşlar. Bu ikisini karıştırmayın. Burada 1, 2, 3 tam sayılardı. Bu gidiyor. Burada ise n'i biliyoruz. İlk mertebeyi ölçtüğümüzde D'yi de bulursak D'yi de vereceğiz. Sinüs teta'yı zaten buradan ölçüyoruz deneysel olarak. Yerine koyduğumuzda o gördüğümüz, şimdi biz dedik ki yeşil görünüyoruz ama yeşilin her dalga şeyi farklı dalga. Mesela belli bir aralıkta yeşil gökkuşağını düşünün, belli bir kalınlığı vardır. Burada spesifik bir dalga boyunda mesela her rengin tonu da vardır. Bunu biz neyden öğreniyoruz? Dalga boyundan. Bunların ölçümlerini önümüzdeki hafta yine spesifik olarak yapacağız ve diğer elementleri de deneyeceğiz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.